Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Arı Yayınları beşinci sınıf Matematik Atölyem kitabıyla dersimize devam ediyoruz. Açı kavramı ve çeşitlerindeyiz arkadaşlar. Konumuzu büyütelim. Başlangıç noktası aynı olan iki ışının birleşimine açı denir. Işının dönme miktarına da açı denir arkadaşlar. Ölçüsü, yani açının ölçüsü doksan derece olan açıya biz dik açı diyoruz. Ölçüsü doksan dereceden küçük açıya dar açı diyoruz. Ölçüsü doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük açıya biz geniş açı diyoruz. Ölçüsü yüz seksen derece olan açıya doğru, ölçüsü üç yüz altmış derece olan açıya ise tam açı denir. Pergelin bir tam tur dönmesiyle elde edilen açı tam açıdır. Şimdi yan tarafta örnekler vermiş. Bakın B C ışınıyla B A ışını ikisi de başlangıç noktaları B olduğu için arkadaşlar burada birleşmişler. Ve bu aradaki açı bize altmış derece olarak geliyor. altmış derece doksan dereceden küçük olduğu için bu bir dar açıdır. A B C bakın doksan derece olduğu için arkadaşlar dik açıdır. K L M arkadaşlar doksan dereceden küçük olduğu için dar açıdır. P R S doksan dereceden büyük yüz seksen dereceden küçük olduğu için geniş açıdır. M N P açısı arkadaşlar yüz seksen derece olduğu için doğru açıdır. Buraya baktığımızda burası üç yüz altmış derece eşit olduğu için bu bir tam açıdır diyorum. Aşağıda verilen şekle göre istenilen açıların ölçüsünü bulunuz demiş. E B C açısı. E B C. Bakın altmış artı otuzdan burası doksan derece olarak gelir. A B F açısı. A B F açısı yetmiş derece olarak verilmiş. F B C açısı arkadaşlar burası ise toplamda yüz on derecedir. D B C açısı otuz derecedir. A B C açısı arkadaşlar yüz seksen derecedir. Doğru açıdır. D B F ise seksen derecedir dedik. Aşağıda kareli zeminde verilen açıların çeşitlerini tik ile belirleyiniz demiş. Burası arkadaşlar doksan derece olduğu için bu bir dik açıdır. Burası bakın eğer doksan derece olsaydı bu ışın şu şekilde gelecekti. Ama bakın buradan daha küçük olduğu için bu bir dar açı oluyor. Buraya geldim. Eğer burası arkadaşlar doksan derece olsaydı bu kol burada olması gerekiyordu. Burası doksan derece olurdu. Ama bakın bu doksandan büyük olduğu için geniş açı diyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Buraya baktığım zaman burası birebirden gidiyor. Burası da birebirden gidiyor. Dolayısıyla arada kalan açı doksan derece olur. Yani dik açı. Buraya geldiğimde arkadaşlar eğer burası bize Dik açı olsaydı şu şekilde gelecekti. Ama bakın arkadaşlar bu iki kol daha içeride olduğu için, yani bu açı daha küçük olduğu için burası dar açıdır. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar burası geniş açı olduğunu görüyorum. Aynı şekilde buranın da dar açı olduğunu görüyorum. Aşağıda ölçüleri ve birer kolları verilen açıları iletki yardımıyla çiziniz demiş. Çizelim arkadaşlar. Şimdi şöyle yetmiş beş derece çizmemizi istiyor. Burası sıfır. Sıfırdan yetmiş beşe geldiğimizde bu şekilde çizileceğini görüyoruz. Aynı şekilde devam ediyorum. yüz yirmi. Bakın arkadaşlar burada yüz sekseni değil arkasındaki sıfırı dikkate alıyoruz. Yani birinci değerleri değil ikinci değerlere bakacağız. Sıfırdan başladım. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi. Yani yüz yirmi derecelik açı burası oluyor. Aşağıda açı ölçer ile gösterilen açılara göre boşlukları doldurunuz demiş. Buraya ben baktığım zaman A B C açısı. Bakın arkadaşlar burası elli derece, burası yüz kırk derece. Aralarındaki farka bakıyorum. Burası doksan derece olur. Yani A B C açısı doksan derece olup bir dik açıdır. K L M açısına geldim. K L M. Bakın burası elli derece, burası yüz altmış derece. yüz altmıştan elliyi çıkardım. Burası yüz on derece olarak geldi. Yani K L M açısı yüz on derece olup bir geniş açıdır. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Yanda verilen A C doğrusu B E ışını ve B D ışınına göre E B D açısı kaçtır? Şimdi A C doğrusuysa arkadaşlar buranın tamamının yüz seksen derece olacağını biliyorum. yetmiş ile on sekizi topluyorum. seksen sekiz derece yapar. Tamamı yüz seksen dereceydi. yüz seksenden seksen sekizi çıkarıyorum. Ve burası arkadaşlar doksan iki derece olarak geliyor. Yani buraya kalan açı doksan iki derecedir. Ölçüleri derece cinsinden doğal sayı olan en büyük geniş açının ölçüsü en küçük dar açının ölçüsünden kaç derece fazladır? Şimdi arkadaşlar buraya bir yazalım. sıfır dereceden büyük, doksan dereceden küçük olan açılara dar açı diyorduk. doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük olan açılara biz geniş açı diyorduk. Ölçüleri derece cinsinden doğal sayı olan en büyük geniş açımız kaçtır? yüz yetmiş dokuz derecedir. Eksi en küçük dar açımız kaçtır? bir derecedir. Ve benim cevabım yüz yetmiş sekiz derece olarak gelir.
Ölçüleri derece cinsinden doğal sayı olan en küçük geniş açının ölçüsü en büyük dar açının ölçüsünden kaç derece fazladır? Şuradaki eşitliği geriye alalım. En küçük geniş açı doksan bir derecedir. En büyük dar açı seksen dokuz derecedir. Aralarındaki fark iki derece olarak geliyor. Yine aynı şekilde geriye alalım. Ya da bunu almaya gerek yok. Yandaki şekilde A B C açısı, bakın buranın tamamı yüz elli derece olduğuna göre D B C kaçtır? Bakın ikisini topluyorum. altmış iki ile yetmiş bir toplamı yüz otuz üç derece yapar. yüz elliden yüz otuz üç dereceyi çıkarıyorum. D B C açısı bana on yedi derece olarak gelir. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.